Açtı. Abdü abi alo. Abi nasılsın? Sesim geliyor mu abi? Abi nasılsın?
İyiyim çok şükür, sen nasılsın?
Oha abi ciddi misin? Sana bir şey diyeceğim. Bu videoya üç bin like gelirse numaramı üç kişiyle paylaşabilirsin dedi. Bu videoya üç bin like gelirse yorumlardan üç kişiye Abdü abinin numarasını vereceğim. Abi çok teşekkür ederim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Enes. Bugün deli mi ne yani Abdü abiyle konuşacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videonun içerisinde bir kelime vereceğim. Bu kelimeyi bulup yorumlara yazanlardan yirmi kişiye abone olacağım ve diğer videoda kanallarını paylaşacağım. Abdü abiyi de sevenler kanalıma abone olsun sevinirim. Deli mi ne ailesi gücünüzü gösterin. Herkes abone olup bildirimleri açarsa sevinirim. Abone olduktan sonra bildirimlere tıklamayı unutmayın. Bu arada bin abone olduğumuzda bilgisayar çekilişi vardı ve bin abone oldum ve bu bilgisayarı size veriyorum. Çekilişi on üç gün sonra Instagram'da açıklayacağım. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Instagram adım da burada çıktı. Takip ederek kimin kazandığını öğrenebilirsiniz. on üç gün sonra açıklayacağım. on üç gün içerisinde çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişe katılma şartlarını da şu anda ekrana koyuyorum. Videoyu on saniyeliğine bölüyorum. Bu videoda çekiliş var. Görmüş olduğunuz laptop bilgisayarı çekiliş ile size vereceğim. Çekilişe katılma şartları çok basit. bir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmak. iki. Bu videoyu beğenmek. üç. Yorumlara katılıyorum yazıp onun da yanına size ulaşabilmem için Instagram adınızı yazmanız gerekiyor. Bonus olarak şansını ilk katına çıkartmak isteyenler beni etiketleyip bu videoyu Instagram'da paylaşarak da şansınızı ilk katına çıkartabilirsiniz. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Dediğim gibi çekilişe de katılmayı unutmayın. Hadi hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Bu arada numarayı kimden aldın diye soracaklar olur. Bir tane YouTuber arkadaşım var. Ondan istedim, sağ olsun kırmadı beni. Buradan da ona selam söylüyorum. Numarasını verdi. Şimdi hızlı bir şekilde yazıyoruz. Hızlı bir şekilde yazmaya başlayalım. Deli mi ne Abdü abi diye kaydettim. Hemen yazıyorum. Merhaba abi. Merhaba abi yazdım. Şu anda çevrim içi değil. İnşallah görür. Yani bizle mesela konuşsa, şu anda görüldü atsa konuşsa bile yeter. Abdü abiyle konuşmayı çok istiyorum. Merhaba abi yazdım. Şu anda hala görmedi. Görüldü attı. Çevrim içi oldu arkadaşlar. Kö- ekranı bir, bir köşeye koydum. Çevrim içi oldu. Görüldü attı arkadaşlar şu anda. Abi inanamıyorum. Çevrim içi oldu. Yazıyor yazıyor. Merhaba. Merhaba kimsiniz? Merhaba kimsiniz yazdı. Ben Enes, numaranı arkadaşım arkadaşımdan almıştım. Ben Enes, numaranı arkadaşımdan almıştım yazdım. Şu anda görüldü atmadı hala. Numaranı arkadaşımdan almıştım yazdım. Görüldü attı şu anda. Görüldü attı. Şu anda hala çevrim içi bir şey yazmadı. Yazıyor mu? Hala yazmıyor şu anda. Abi inanamıyorum. Şu anda deli mi ne Abdü abiyle konuşuyorum.
Yazıyor. Şu anda yazıyor, anladım. Kusura bakma abi yazayım. Anladım yazdı. Kusura bak. Kusura bakma abi. Rahatsız ettiysem. Kusura bakma abi rahatsız ettiysem yazdım. Çünkü adamın işleri var. Belki şu anda adam video çekiyor. Belki video montajlıyor. Belki video için video fikri düşünüyor. Belki yani belki video çekiyor. Belki adamın işi var. Biz şu anda yazdık, rahatsız ettik. O yüzden de yazdım. Kusura bakma abi rahatsız ettiysem yazdım. Çevrim içi şu anda hala görmedi. Görüldü attı. Çevrim içi şu anda yazmıyor. Görüldü attı. Yazıyor. Önemli değil de. Önemli değil de yazdı. Önemli değil de. İnşallah kızmaz ya. Numaramı dağıtmazsan yok, dağıtmam. Yok abi. Dağıt. Dağıtmam. Bu arada video çekiyorum. Sıkıntı olur mu? İzin de isteyelim ki arkadaşlar yükledikten sonra sıkıntı olmasın. Sonuçta adamla konuşuyoruz. Yani konuştuklarımızla paylaşmak doğru değil. Önce adamdan iznimizi alalım. İnşallah izin verir. Zaten verdiyse bu videoyu şu anda izliyorsunuz. Şu anda yaklaşık üç dakika geçti. Görüldü attı ama hala yazmadı. Çevrim içi şu anda. Şu anda yazıyor, yazıyor. İnşallah izin verir, bir şey olmaz. Çok çok sağ ol abi. Vallahi kral adam ya. <laughs> Bu arada cık sağ ol abi yazmışım. Çok sağ ol abi yazacağım ama sıkıntı değil, anlamıştır. Yazıyor şu anda tekrardan, ne yazıyor acaba? Ne videosu bu arada? YouTube Delimine ile konuştum. Galiba kanalıma bakmaya gitti. Şu anda çevrim içi değil. Kanalıma galiba büyük ihtimalle kanalıma bakmaya gitti. Görüldü hatta, aynen kanalıma bakmaya gitti büyük ihtimalle. Ya da belki işi var, hemen onu halledip gelecek. Cidden deli mi ne Abdü abiyle şu anda konuşuyorum. Harbiden de nasıl böyle çok güzel bir duygu ya. Bizde terslemedi bu arada, ben tersler diye düşündüm yani çünkü hiç tanımadığı birisiyiz. Şu anda çevrim içi oldu tekrardan. Yazıyor şu anda, yazıyor. Bu arada video boyunca şöyle eğilerek durmuş olabilirim çünkü telefon aşağıdan bakıyorum. Kanalını inceledim. Aa, kanalıma bakmış arkadaşlar, dediğim gibi. Kanalıma bakmış. Yazıyor şu anda tekrardan. Güzel videolarım var. Çok teşekkür ederim abi. Güzel videolarım var yazdı bize. Gülcük attı.
Teşekkür. Beni çok beni çok mutlu ettin. Ya yine çık yazmışım ya. Bu otomatik klavye arkadaşlar. Otomatik yazılıyor. Klavyenin tuşları küçük olduğu için yine çık <laughs> yazdım. Çık teşekkür ederim. Çık teşekkür ederim abi, beni çok mutlu ettin. Bu arada arkadaşlar kelimemiz deli mine. Yorumlara deli mine yazanlardan yirmi kişiye abone olacağım ve diğer videoda kanallarını tanıtacağım. Buraya kadar izleyen herkes deli mine yazsın. Bakalım kimler buraya kadar izliyor göreceğim. Herkes yorumlara deli mine yazsın. Hadi devam edelim. Şu anda tekrardan çevrim içi oldu. Şu anda tekrardan yazıyor. Sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim dedi. Ne diyecek acaba? Bu videoya, bu videoya anlamadım yani nasıl? Bu videoya üç bin like gelirse, bu videoya üç bin like gelirse, bu videoya üç bin like gelirse ne olacak? Bu videoya üç bin like gelirse, şu anda hala yazıyor. Numaramı üç takipçinle paylaşabilirsin. Oha abi ciddi misin? Bu da benden sana kıyak olsun. Çok teşekkür ederim abi. Sana bir şey diyeceğim. Bu videoya üç bin like gelirse numaramı üç kişiyle paylaşabilirsin dedi. Bu videoya üç bin like gelirse yorumlardan üç kişiye Abdü abinin numarasını vereceğim. Abi çok teşekkür ederim yazayım. Abi çok teşekkür ederim. Kralsın. Vallahi adama helal olsun. Dediğim gibi bence bu videoya üç bin like gelmez ama gelirse de üç kişiye Abdü abinin numarasını vereceğim. Gerçekten de kral adam. Rica ederim kardeşim yazdı. Tekrardan yazıyor. Acaba ne yazacak? Abi cidden inanamıyorum ya. Abi iki dakika görüntülü konuşabilir miyiz dedim. Şu anda çevrim içi görmedi. Görüldü attı. Yazıyor. Kardeşim. Kardeşim yazdı. Şimdi toplantıya gireceğim. Ya toplantıya girecekmiş bak ya. Başka zaman gireceğim. Başka zaman yazıyor şu anda. Kardeşim toplantıya gireceğim. Başka zaman konuşalım yazdı.
Abi sadece bir dakika sesini duysam yeter. Abi sadece bir dakika sesini duysam yeter yazdım. Arkadaşlar daha yeni fark ettim, telefon ekran kaydını kapatmış. Neden kapattığını bilmiyorum. Şu şekilde ben konuş, konuştuklarımızı göstereyim. Arkadaşlar konuşurken ekran kaydı kesilmiş. Neden kesildiğini bilmiyorum. Şu şekilde konuşmaları da hızlı bir şekilde göstereyim. Gerçekten neden olduğunu bilmiyorum. Konuşmalarımız da bu şekilde. Abi sadece bir dakika sesini duysam yeter yazdım. Görüldü attı. Şu anda yazmadı hala. Şu anda çevrim içi de değil. Büyük ihtimalle toplantıya girdi. Abi lütfen sadece bir dakika konuşsak yeter ya. Yaklaşık on dakikadır çevrim içi değil. Büyük ihtimalle toplantıya girdi. Çevrim içi oldu. Şu anda çevrim içi oldu. Yazıyor. Tamam. Tamam yazdı arkadaşlar. Hadi ara bakalım. Hadi ara bakalım. Tekrardan yazıyor. Ama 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 sesli. Hadi ara bakalım ama sesli. Büyük ihtimalle toplantı salonunda orada çok fazla insan olduğu için görüntülü konuşmak istemedi. Sesli ara yazdı. Abi kralsın ya, kabul ettin. Şimdi hemen arıyorum arkadaşlar. Şu anda arıyorum. Abi lütfen aç abi ya. Göstermek için ışığı kapattım. Şu anda ışığı tekrardan açtım. Şu anda açmadı hala. Açtı. Abdü abi alo. Abi nasılsın? Sesim geliyor mu abi? Abi nasılsın? İyiyim abi, ben de kusura bakma abi, rahatsız ettim de. Abi açtığın için çok teşekkür ederim. Vallahi seni çok rahatsız ettim ama seninle konuşmayı çok istiyordum. Çok teşekkür ederim abi. Senin de işini bölmeyeyim abi. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Allah'a emanet abi. Bay bay. Abi inanamıyorum abi. Ciddi misin sen? Gerçekten abi Abdü abiyle konuştum ya. Böyle bir şey yok. Bu arada bu videoya üç bin like gelirse Abdü abinin de dediği gibi yorumlardan üç kişiyi seçip Abdü abinin numarasını vereceğim. Like tuşuna yumruk atmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Shooting stars. Didn't even get to cross.